Sevgili izleyiciler, İstanbul Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Perakendeciler Derneği Başkanı Sayın Faruk Güzeldere stüdyomuzda demiştik. Sayın Güzeldere, isterseniz e, Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Perakendeciler Derneği kimdir, nedir? Vatandaş e, bu e, kurumu biliyor mu? İsterseniz bir tanıtalım kısaca.
Tabii çok memnun olurum. Şöyle ki, Türkiye'deki yerel zincir marketler olarak tabir edilen, geçmişi esnaflığa dayanan, bakkallık yapan, toptan ticaret yapan arkadaşlarımızın perakende sektörünün gelişimiyle beraber şubeleşip organize perakende içerisine dahil olup kayıtlı kurallı işletmeler. Bu işletmeler kendi şehirlerinde, kendi ilçelerinde bir e, yapı. Bu yapının S T K kısmı da İstanbul Perakendeciler Derneği çatısı altında on dört tane bölge derneğimiz var bizim tüm Türkiye'de. İstanbul Perakendeciler Derneği, Ankara Perder, Ege Perder gibi on dört bölgenin de çatı kuruluşumuz var, federasyonumuz var.
Evet.
Federasyonumuzu tüm seksen bir ilde yaklaşık yedi bin yedi yüz mağazayı, şubeyi kapsıyor. Toplamda da beş yüze yakın bir üyesi olan bir yapı. Ben İstanbul Perakendeciler Derneği Başkanlık görevini yürütüyorum. Aynı zamanda Türkiye Perakendeciler Federasyonu'nda başkan yardımcılık görevini yürütüyorum.
Evet. Şimdi Faruk Bey, gelelim Ramazan dolayısıyla sabitlenen et fiyatları başlığına. Evet, bu vatandaş için çok kıymetli bir karar. E, fakat devamlılığı gelecek mi? Önemli olan bu. İndirim gelir mi? Değil mi? Bunlar da vatandaşın yine merak ettiği sorulardan biri. E, tamam, e, onu anladık Ramazan ayı boyunca. Peki Ramazan bittikten sonra acaba bu bir aylık açığı e, market sahipleri kapatmak için ekstra bir zam yapar mı?
Yok. Şimdi şöyle, e, biz İstanbul Perder ve Ankara Perder olarak yaklaşık bir yıldır Et Süt Kurumumuzla, Tarım ve Orman Bakanlığımızla bu kampanyayı yürütüyoruz. Kendileriyle oturduk, bir iş protokolü yaptık. Kırmızı et fiyatlarının geçen sene de Tunç Bey aynı bu yıl olduğu gibi yaklaşan Ramazan'la beraber et fiyatlarında çok spekülatif bir şekilde yukarı doğru bir tırmanış oldu.
Hı hı.
Yine burada Ramazan fırsatçıları tekrar iş başındaydı. Sağ olsun kurumumuz bu anlamda vatandaşımıza en ulaşılabilir, en uygun fiyatlarla et tedarinde bulunduk. Yerel perakendeciler üzerinden ilk önce İstanbul'daki üyelerimizle başladık. Sonra Ankara'daki üyelerimizi de dahil ettik. Kurumun buradaki görevi biliyorsunuz, Et Süt Kurumu'nun fiyatları dengelemek. Dolayısıyla hem üreticiyi de düşünmek zorunda hem tüketiciyi de düşünmek zorunda. Böyle bir adım attı. Biz de bir yıldır zaten en uygun ve en ulaşılabilir fiyatlardan tüketicinin hanesine, tenceresine fayda sağlamaya çalışıyoruz.